Ortaya Karışık kanalından herkese merhaba. Acun Ilıcalı'nın acılarla dolu hikayesini sizlere anlatmıştık. Bugünkü konumuzda ise dışarıdan her şeyin toz pembe göründüğü ama işin içine baktığınızda bir tarafı hep buruk olan üç ünlü kadının aile trajedilerinden bahsedeceğiz. Demet Akalın. Önce podyumlarda zirveye çıktı, sonra müzik dünyasında. Ama onun yaşamı öyle dışarıdan görüldüğü gibi toz pembe değil. bin dokuz yüz yetmiş beşin yılbaşı gecesi henüz iki yaşında bir çocukken bir trajedinin kahramanı oldu Demet Akalın. Annesi, babası ve teyzesi onu anneannesine bırakıp yeni yılı karşılamak için eğlenceye gitmişlerdi. Sonra evlerine dönmek üzere arabalarına bindiler. Tam yolun yarısına gelmişlerdi ki hayatlarını sonsuza kadar değiştirecek o trafik kazası yaşandı. Kaza olduktan sonra olay yerine gelen ambulanstaki görevliler otomobildeki üç kişinin de öldüğünü düşünüp hepsini birden morga koymuşlar. Anne Şenay Akalın'ın ölmediğini ise Şenay Akalın'ın ağabeyi cesetleri teşhis etmek için morga girdiğinde anlamış. O vahim olay yaşandığında Demet Akalın'ın annesi henüz yirmi dört yaşındaydı. Demet Akalın ise bu olayın ardından annesinin kendisine hem annelik hem babalık yaptığını söyleyerek hep dimdik ayakta kalmış, onun hakkını asla ödeyemem diye konuşmuştu. Ceyda Düvenci. Ceyda Düvenci'nin müzik öğretmeni olan annesi yedi Mart bin dokuz yüz seksen birde henüz otuz yaşındayken öğrencilerini tiyatroya götürdükleri otobüsün karşıdan gelen minibüsün çarpışmasıyla ölümden döndü ama gözlerini kaybetti. Bu kazadan sonra Ceyda Düvenci travma yaşadı. Onu on sekiz yaşına kadar onlarla birlikte yaşayan anneannesi büyüttü. Annesi Ceyda Düvenci'yi kazanın olduğu sıradaki haliyle, yani üç buçuk yaşındaki yüzüyle hatırlıyor hala. Saba Tümer. Saba Tümer ekranlarda yaptığı programların başarısı kadar eşsiz kahkahasıyla da tanınıyor. Ama onun hayatı da dışarıdan göründüğü gibi değil. Onun da büyük bir trajedisi var.
Saba Tümer bunu bir T V programında içtenlikle anlatmış ve anlatırken de gözyaşlarına boğulmuştu. Annesiyle ölmeden önceki yaptıkları son konuşmasını şöyle anlatıyor Saba Tümer. Bir anda annemi aramam lazım diye devamlı içimden bir ses annemi aramam gerektiğini söylüyor. Ama ne mana verebiliyorum ne bir şey. En sonunda bir arkadaşımdan cep telefonu buldum. Annemi aradım. Anne ben akşam gelmeyeceğim. Ya evde kalırım ya da bir arkadaşımda kalırım. Beni merak etme dedim. Annesiyle konuştuktan kısa bir süre sonra eve gittiğini ve sabah altıda eniştesinin geldiğini, Çeşme'ye gidiyoruz dediğini anlattı Saba Tümer. Çeşme'ye gittiklerinde ise annesinin vefat ettiğini öğrenmiş. Saba Tümer bu olayı annemin öleceği içime doğdu diyerek anlatır her zaman. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın.